Merhaba arkadaşlar, bugün mantar toplamaya gidiyoruz. Toplamaya giderken de dedim kısa kısa videolar çekeyim. Hem güzel bilgilendirici olsun hem güzel bir yerler çekmiş olalım. Yukarı çıkarken de böyle bir anıta denk geldim. Şehitlerin anıtı. Burayı da geçmeden olmaz tabii ki. Manzara da oldukça güzel arkadaşlar. Burada yaban mersini mi dersiniz, domuz eriği mi dersiniz, ona benzer bir şey buldum. Biraz topladım. Tadı biraz mayhoş ama yine de güzel. Yenilebilir yani, tavsiye ederim. Manzarası da oldukça güzel bir yer burası da. Videonun sonunda da nereye gittiğimizi de net bir şekilde söyleyeceğim zaten. Kısa kısa manzaralarda çeke çeke yukarı daha dolu çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Devam ediyoruz yolumuza. Burada inek arkadaşlarımız çıkıyor meydana arkadaşlar. Köyden geçerken denk geldi bunlar, çekmek istedim. Yolumuza son sürat devam edelim bence arkadaşlar. Biz videoyu kısa kısa çekiyorum ama hızlandırıyorum da sizi sıkmamak için. Bakalım daha doğru çıkmaya devam edelim. Gideceğimiz yol uzun olduğu için çıktıkça sis atmaya devam etti arkadaşlar. Bu şekilde sisleri atıyor. Hatta çıktıkça aşağıda hiçbir şey yokken yukarıda kar bile yağmaya başladığını gördüm. Gördüğünüz gibi ince ince karla karışık yağmur bizi karşıladı. Sis de oldukça yoğun ama manzara 10 numara değil mi? Bence artık toplamaya başlayabiliriz arkadaşlar. Yerimize de geldik. Bu kısımdan bir başlayacağız. Bakalım mantar bulabiliyor muyuz? Videonun bu kısmından sonra çok konuşmayı tercih etmiyorum. Mantarları izlemeniz daha zevkli olacağını düşünüyorum zaten. Fazlasıyla mantar bulmaya başlıyorum şu anda. Başlangıçta kovaya kesip kesip atıyorum. Tek elle çekip tek elle kestiğim için kusura bakmayın, yani yanlış çekimlerde olduysa şimdiden affola. Bu saatten sonrasını size iyi seyirler diliyorum. Çok güzel mantarlar buluyoruz. Kesinlikle sonuna kadar izlemeyi de unutmayın.
Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Arkadaşlar kesinlikle mantar bilgisi olmayan kişiler bilmediği mantarı alıp yemesini tavsiye etmem. Biz bildiğimizden ötürü kanlıca mantarını genelde bu yörelerde çok fazla topluyorlar. Kanlıcanın da görünen üzerindeki görselinden kesinlikle anlıyoruz zaten. Altına bakıyoruz, kesiyoruz. İç kısmında çıkan suyuna bakıyoruz. Kesinlikle beyaz bir su çıkmaz arkadaşlar kestiğinizde. İçine kırmızımsı veya farklı farklı yörelerden toplanan içinde morumsu bir suyu akar. Farklı bir şekilde beyazı veya farklı renkleri kesinlikle yoktur. Üzerlerinde de çamlarda gördüğünüz mesela kesilen bir çamda halkalar şeklinde görürsünüz. Bu kanlıca mantarların üzerinde de halka şeklinde görseller oluyor genelde. Buradan da tanıyoruz bu mantarı.
Arkadaşlar bu tür altı kızıl mantarları da toplayanlar çok var. Ben de sağlam gördüğüm zaman alıyorum genelde. Çevremde isteyen kişilere de hediye ediyorum zaten. Gelip bu şekilde bu mantarlardan da isteyen olursa Amasya civarında olduğunuz sürece verebilirim de. Sıkıntı yok yani o konuda. Farklı mantarlardan bilmediğim mantarları genelde almıyorum. Sadece hani merak ettiğimden dolayı bakıyorum ama alıp da yeme gibi bir şeyim de olmuyor genellikle. Gördüğünüz gibi hiç bilmediğim bir mantar, merak ettim. Altına bakıyorum, üstüne bakıyorum. Hiç zaten yemem bu şekilde. Direkt parçalarım, geçerim. Farklı kişiler, bilen kişiler alsın ama ben bilmediğim mantarı almıyorum. Size de bilmediğiniz mantarı almamanız hakkında da tavsiyede bulunabilirim yani.
Kanlıca mantarlar hakkında bilinen çok fazla bir özellikler var aslında arkadaşlar. Ben de bildiğim kadarıyla söyleyeyim ama yani kanser hakkında mesela kanseri yenebildiği söyleniyor. Yani bu konuda da araştırmalar olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Onun hakkında kolesterole iyi geldiği söyleniyor. Kalp ve damar sağlıklarına iyi geldiği söyleniyor ama hani kanıtlanmış mı kanıtlanmamış mı bilmiyorum. İnternette araştırdım ve bu şekilde bulduğum sonuçlar var. Birçok da faydası olduğu gözüküyor zaten. Antioksidan bakımından yüksekmiş ve iltihaplı bölgelerde yediğimizde çok hızlı bir şekilde etki gösterdiği de söyleniyor doğru ise. Biz her sene tüketiyoruz. Biz zararını görmedik yani. Faydası da olduğuna da eminim. Olduğunca güzel bir mantar aslında. Yemeyenlerin de yemesini tavsiye ederim ama kesinlikle dediğim gibi bilen kişilerle toplarsanız daha iyi olacağını düşünüyorum.
Bazı bölgelerde oldukça zor yürümesi arkadaşlar. Yani özellikle şu anda çiğ şeklinde ufak ufak yağmur çisilerken ve karla karışık yağıyor şu anda mesela burada. Yani aralarında yürüdüğünüzde de üzeriniz maalesef ıslanıyor fazlasıyla. Buna dikkat ederek kıyafet kullanırsanız da daha iyi olur bence. Var.
Arkadaşlar bu çamların yakınlarında kesinlikle zaten bu kanlıca mantarları oluyor. Ama bu özellikle küçük minik çam benzeri ağaçların altında da gizli bir şekilde oluyor. Ben onları da sonradan fark ettim biraz. Çok güzel temizlenmiş bir şekilde, yani aynı yıkanmış gibi mantarlar var. Bence bunların altına bakmayı da unutmayın mantara gittiğinizde. Normalde açıktan göremiyorsunuz ama otların arasında bu şekilde gördüğünüz gibi birçok da mantar var. Alırken sadece kırılmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Kanlıca'da bu şekilde altı yeşil, üstü yeşil, farklı farklı bölgeye göre renk değiştirebilir. Bu normal yani. Turuncu harici kanlıca olmaz diye bir şey yok. Moru da oluyor, turuncusu da oluyor, hafif sarımtırağı da oluyor. Bu şekilde üstü yeşil, altı turuncu olanlar da oluyor. Yani bölge bölge yağmuru, karı, yani üzerindeki vuran güneşine göre renk de değiştirebiliyor çok hızlı bir şekilde zaten. Bilenler de çok iyi biliyorlar ki en ufak yaralanmada bile bir anda yeşillenebiliyor bu mantarlar zaten. Normaldir yani bunlar. Köşelerde oluyor. Kesinlikle kötü bir mantar değil bunlar. Mesela bu mantarın ne mantar olduğunu da çok iyi bilmiyorum ama bazı yerlerde de kullanıldığını duydum bunların ama ben almıyorum kesinlikle yani. Şükür burada kovamızı da doldurduk arkadaşlar. Şimdi farklı mantarlar aramaya gitmeden önce doldurduğumuz mantarlardan da size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi mantarlar topladığımız yere göre renklerinde değişiklik gösterebiliyor. Çok güzel bir mor rengi var mesela, doğaya ne kadar yakışıyor farkında mısınız arkadaşlar? Öbür turuncular da bilakis hepsi de çok güzel renklere sahip mantarlar. Ben bildiğim mantarlar diyorum, her zaman onları topluyorum. Onun haricinde hiçbir şey toplamıyorum. Şu anda da yağmur ve kar karışık ufak ufak hala devam ediyor. Biz mantar toplamaya hadi bakalım devam edelim arkadaşlar bence. Burada farklı bir mantar daha buldum arkadaşlar. Kocaman ya, elimden bile büyük yani. Bunu da çekmek istedim. Şu an elime aldığım gibi gördüğünüz gibi sapı da upuzun, üstü de aynı şemsiye gibi. Belki ismi de öyledir yani, tam bilmiyorum ama kar yağarken denk geldi yani. Çok iyi yani. Devam edelim arkadaşlar.
Çok güzel mantarlar bulmaya devam ediyoruz. Özellikle bu çamların altında gizlenmiş şekilde olanların üstü çok kaygan ve parlak. Çok güzel renkler, renk tonları oluyor. Dairesel şekilde çamların aynı gövdesindeki gibi daire daire iç içe daireler görebiliyorsunuz yani. Kovamız şu anda bu şekilde. Bu dolacaktır yavaş yavaş arkadaşlar. Buluyoruz gördüğünüz gibi.
Kovayı sürekli yanımda taşımak istemediğim için toplayıp toplayıp ortada biriktireyim biraz dedim. Ondan sonrasında da altlarını kesip komple şekilde hem de ayırt ederim hangi mantar iyi, hangi mantar kötü. Ama gördüğünüz gibi şunu göstermek istiyorum. Burada mor da var, turuncu da var. Yanında farklı çam ağaçları da var. Yani bu ağaçların altına göre değişiklik gösterebiliyor demiştim ya. Mesela mor da var, turuncu da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mantarlar aynı olmasına rağmen renkleri farklı. Şu mantarın doğayla özdeşine bakar mısınız arkadaşlar? Topladığımız yer 10 numara ayrı. Elimizdeki mantarın renkleri 10 numara. Yavaş yavaş da günümüzün sonuna geliyoruz arkadaşlar zaten. Bu topladıklarımız da artık kovayı dolduracaktır. İkinci, üçüncü kovamız derken bunları buzlukta da kullanabiliriz. Yani saklayabiliriz. Hazırda yiyebiliriz direkt şekilde. İstediğiniz şekilde de tüketebilirsiniz. Çok güzel. İçi dışı gördüğünüz gibi turuncu rengi falan 10 numara bir mantar ya. Mantarların da güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? 10 numara değil mi ya? Ayaklarım da su içinde kaldı. Bugünü burada bitirmek istiyoruz arkadaşlar. Son zaten videomuzun 40 saniyesi aşağı yukarı. Mantarlar gördüğünüz gibi bulduğumuz mantarların olduğu yerlerde bu şekilde sona denk geldi ama ben topladığımı topladım. Biraz da buradan alıp sonrasında bitireceğim arkadaşlar. Videoyu izleyenler için şimdiden teşekkür ederim. Beğenmeyi de yorum yapmayı da unutmayalım. Yani bir sorunuz olursa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Hiç çekinmeyin yani. Abone olmayan arkadaşlarımız da abone olsunlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.